Merhabalar, ben Şule Hoca. Şimdi bir tane sorumuz var. Soruyu okuduğunuz gibi aynı işaretli yükler 10 Newton ağırlığında ve 20 Newton ağırlığında dengedeymiş bunlar. Dolayısıyla ip gerilmelerinden bize haber getirin diyor. Şimdi bu soruda bir kere şu yukarıya doğru TK gerilme kuvvetimiz, yine yukarıya doğru TL gerilme kuvvetimiz var. TK gerilme kuvvetini etkileyen, bunu direktman etkileyen ağırlıklardır. GX ve de GY'dir. TL'yi etkileyen ise hem Y'nin ağırlığı yani GY dediğimiz ifade hem de aşağı doğru bir FE. Neden aşağı doğru olduğunu da hemen söyleyelim. Çünkü bunlar birbirini itecektir aynı işaretli dediği için. Hemen burada Newton ağırlıklarından TK'yı 10 ve 20 Newton olarak kaç buluyoruz? 30 Newton bulduk. TL ise GY yani Y'nin ağırlığı 20 Newton artı soruda okuduğunuz gibi elektriksel kuvvet 5 Newton, 25 Newton. Şimdi bunları oranladığımız zaman 30 ve de 25'i TK'nın TL'ye oranını soruyor çünkü. Bu da 5 ile sadeleşeceği için 6 bölü 5 oranını bize getirecektir. Lütfen burada şu bağıntıları bilmenizde yarar var. Tabi zıt işaretli olsaydı buradaki FE yukarıya doğru olurdu. Çünkü birbirini çekecekti. İşte çok küçük bir soru.